Evet, Cliffside Park'a gelmiş bulunuyoruz. Buradan sonrası Cliffside Park. Burada çok güzel Türk restoranları var. Birkaç tane Türk marketi var. Bir tane hukuk bürosu var. Güllüoğlu burada. Bir tane küçük pastane gibi bir corner cafe var.
Mommy, I also sat by myself.
Okay.
Red light and green light.
Yes.
And it's also the wedding dress and the
Hemen şurada Beyoğlu Cafe Grill var.
Cafe Grill.
<laughs> Nefis de bir tane çiğ köfteci var sol tarafta.
And the snowflakes and the reindeer.
Yes. İstanbul Börek var şu sağ tarafta. Reindeer.
And the
Burası ana sokak gibi Anderson Avenue.
Ice cream.
Bütün işte şeyler burada. Böyle çiçekçiler, bakkallar, çakkallar. Şöyle devam ediyoruz. Do you know sushi? Birkaç tane Türk kuaförü var buralarda. Hatta benim kuaförüm de burada. Daha önce başka bir kuaföre gidiyordum ama şimdi burada. Böyle devam ediyorduk. Hemen solda meşhur Nizam Market var. Güllüoğlu sağda. Geçtik. Şurada bir tane Saray Kuzin var. O da Türk. Biz oraya kahvaltıya geliyoruz. En son geldik değil mi Adoş'la buraya?
Yes. And house and Hakkı
Hakkı Baba, İstanbul <laughs> Beauty Kuaför.
Kuaför.
Yeah, hair salon.
Hair
Yeah.
Yeah. And onion and a soup mix blue fairy.
Şöyle Cliffside Park'ın içine doğru da girelim. Şimdi aşağı doğru gittiğimiz taraf farklı oluyor çünkü Cliffside Park'ın şeyi bitiyor orada. Şuradan alttan sizinle birkaç evde bakalım. Burası one way'miş. Şuradan girelim.
Santa!
Santa mı vardı?
Yeah.
Santalar yavaş yavaş kalkar artık Adoş.
Decorations on the trees.
Yes, baksana evlerde de.
And another Santa.
Aa! Şuna bak hadi, big one, big Santa. Gördün mü?
Ah.
Yes.
But that's a balloon.
Balloon. Bir tane çok güzel New York'ta Christmas yeni yıl ışıklarına gitmiştik. Onun videosunu da ekleyeceğim size. Onu da izlemediyseniz izleyin. Güzeldi. Keyifli bir gün geçirdik. Değil mi Adoş?
Mm-hmm. Oops, it's shaking.
<laughs> Yes. Cliffside Park'ta hem müstakil evler de çok, bina da çok.
I love it. And a trampoline.
Trampoline.
Wee. And a pilot Santa.
Birazcık yollar birazcık.
And mommy, and Santa and a soldier.
Ay yes. Gördüm anneciğim, gördüm. Yollar birazcık tırtıklı tırtıklı.
Let's do another balloon.
Yes. Şuradan dönelim.
See, sun gelmedi.
Sen gitti, evet. Sen gelmedi.
And now it's cool.
Baksana.
Santa and Glenn.
Yes anneciğim.
Me, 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 me,
Cliffside Park'ın bir okulu burası. Ama ilkokul mu ortaokul mu bilmiyorum.
me, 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 me. And garbage and this one.
Middle school, ortaokulmuş. Buralar böyle işte sokak sokak evler. Güzel bir semttir Cliffside Park. Bize de çok çok yakın. Böyle sokak sokak evler var. Yeni evler var. Yeni yapılan townhouse dediğimiz şu hemen sizin sağınızda iki tane yapışık eve townhouse deniyor. Bizim de almak istediğimiz ev stili bu. Şu mesela hemen gene sağdaki gibi. Şöyle one way'miş burası. Böyle düz gidelim.
Wow, my dress is so beautiful.
Your dress is very beautiful.
Yeah, with the star. Stars, mittens, and I don't like mittens.
You don't like mittens?
And it's for kids.
Yolları biraz <laughs> kötüymüş. Ara sokaklardaki yollar. Şimdi buranın havası o kadar kışın soğuk ve yağmurlu falan geçiyor ya, yollar da tabii çok sık bozuluyor aslında.
What is this?
Yay, shake yapıyor Adelia. Böyle Cliffside Park böyle şirin bir semt.
Baba, woman, and a bear.
Yes, bizim her şeyimizi bulabildiğimiz bir yer. Biz hani Paterson çok biliniyor Türk mahallesi diye ama biz açıkçası hiç oraya gitmeye ihtiyaç duymuyoruz.
With me, it's Genius.
Değil mi anneciğim?
And Starbucks is the a mansion.
Gidiyoruz Starbucks'ına. Yes, we are going to Starbucks.
Mommy, is it Starbucks of the mansions?
Yes. What? Starbucks what?
Is it Starbucks of the mansions?
Mountains? No, Daddy, what is that?
Mansion Starbucks.
Gene Anderson, o ilk sokak geçtik ya, böyle işte restoranların olduğu yer. Oraya çıkıyoruz şimdi.
Yeah.
De şuradan gidelim. Oradan da buradan da böyle yukarı doğru çıktığınızda Fort Lee'ye doğru gidiyor yol. Yani hem sol taraftan o sokaktan yukarı doğru çıkınca da ya da Cliffside Park'ın ara sokaklarından da yes, Fort Lee'ye bağlanıyorsunuz.
Santa, Santa.
Biz hala şu anda Cliffside Park'tayız. Şeye de çıkmış oldum böylece. Burada bir de bir camimiz var. Onun da sokağından geçersek çok güzel olur aslında. Dur bakalım bir de bir sonraki sokakta. Bir de onun önünden geçelim sizle. Camimizi görmeden olur mu ya? Türk evi, bizim buradaki Türk evimiz.
Look at my baby.
Uy, baby'in çok tatlı.
Dundee, dundee, da, da,
İşte biz bu sokaklarını seviyoruz. Cliffside Park'ta bu bölge.
da,
Burada kiralık ev, aman kiralık diyorum, satılık ev bulmak çok da kolay olmuyor.
all my Christmas dress.
Yeni bir ev bakıyorsanız biraz aramak gerekiyor.
U C P N I C P N L
Hemen sol taraf, yani bir ışıklardan sonrası Fort Lee bu arada. Şu anda sınırdayız.
L. Santa's coming soon, baby.
Yani Cliffside Park ve Fort Lee'nin sınırındayız.
And la la la
Işıklardan sonrası sol taraf Fort Lee, sağ taraf Cliffside Park'a gidiyor.
la la. Santa baby, don't cry.
Şeye giremiyoruz camiye.
You are drinking a meal.
Cami normalde hemen bu sağ sokakta ama diğer taraftan dönüp gelebilirim.
That's why and all dears.
Şuradan dönelim.
La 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 la.
Onun önünden geçelim.
Mommy, I'm Sing her.
Yes anneciğim, sing yap bakalım. Hadi sing a song. Tamam.
La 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 la. Santa baby, don't cry out, see. La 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 la.
La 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 la.
Hey,
Ay pardon, ben söylemeyecektim.
I'm singing my baby because don't you didn't have to sing my baby. I can sing and get one.
Sorry baby. Santa baby.
You are wonderful, dear.
Evet, bizim camimiz şurası. Sağ. Önünde de kilise var bu arada caminin. Çok güzel değil mi? Şurası. Şurası cami.
Mom, I see a ferry.
Ha güzelim. Şöyle dur, camimizi gösterelim. Şurası bizim camimiz.
Hello, Santa baby, I won't let you go.
Okay.
I'm drinking your milk, so I don't want to come.
İşte bu sokağı da çok beğeniyoruz.
I am me so we so
Okey, şimdi Starbucks'a doğru gidebiliriz seninle.
Snowman Santa are interested in the bear and the snowman. Listen, the bear and snowman does.
Bir de buradan inerken şu sağda bir tane meyhane var. O da çok güzel. Covid'den önce oraya çok sık gidiyorduk ama tabii şu aralar hiç. O da bu sağda. Böyle yan yana restoranlar var.
I will drinking milk.
Bir şeyin sırasını bekliyorlar. Acaba ne? Vallahi her yer arkadaşlar sıra. Covid sırası, test sırası. Durum vahim. Çınar restoran var. Şurada sağda. Meyhane burada. Evet, farmasi vallahi test sırası bekliyorlar. Üf, çok fena. Cidden çok yayıldı hastalık. O yüzden de ben biraz dikkat etmeye karar verdim. Korktum yani artık. Bir ara rahatlamıştık, iyiydik ama maalesef.
The star. <laughs> Oh, you open door.
Ay, biri varmış aslında, durmak lazımdı da kadını görmedim. Burası da Cliffside Park'ın lisesi. Şu soldaki.
Turn my head and coughing.
Buradan sonrası artık Cliffside Park'tan yavaş yavaş çıkıyor.
Oh,
Hala Cliffside Park'tayız.
Mom, you're hot.
Ha, güzel. What?
You're hot.
I'm hot?
Yeah.
It's hot mı? Tamam, dur. Çıkarma ama. Valla bütün eczaneler, işte medical yerler, öne hep sıra.
Oh, sorry.
Uf ya.
But I dad to open the window when.
Buralar hala Cliffside Park. Şimdi Edgewater'a doğru iniyoruz.
Mommy, I'm making her coffee, so she's coughing, and I'm making her feel better.
Yes.
When the mother be fever, so we are going to home.
Yes.
Baby, you're going to take you to drink
Yani böyle sahil kısmına doğru iniyoruz.
a hot chocolate. So you ring at the bell, and I'll see you. Good Mom, see you. Bye. Mommy's here. What happened? Is it? I'm sick. <gasps> You're sick and you have fever? Oh. You take care of her. Okay. Okay.
Hala Cliffside Park'ın posta ofisi şurası.
Sis. Yes. You are coughing and you're bigger? What happened? What happened, Bon Bon?
What happened, Bon Bon?
She's still sick, and I'm her mommy.
Oh, did you put her medicine?
No, but we'll put her medicine next time on my home, okay?
Yes, we don't have the medicine here. Right?
So I'll go on my
Evet, biz artık Edgewater bölgesindeyiz.
oh, you're sick.
Bundan sonrası Edgewater. Böyle birbirine hepsi bağlı.
Oh, see?
Oy baby bonbon. Don't be sick.
But we'll go with the stroller, okay?
Okay. Evet, Edgewater'a inmiş bulunmaktayız. Şimdi
Where the north to be seen and the oh, they love me, do you saw me, do you saw me, do you saw me?
okay. Evet, videomuzu da böyle giderek kapatalım Starbucks'a doğru.
Ah.
Buraları da göstermiş olalım. Burada da yollar biraz fena. O yüzden epey sallanıyor kamera.
Mommy, what's this?
What's that anneciğim?
This? What's this?
Which one gülüm?
This one. The gray.
Grape mi?
The gray.
This?
I'm there.
Ha, that's a Medusa'ymış. The singer name is Medusa. Ne kadar?
No, that's big. That's her big
Bonbon mu? Hasta oldu.
<coughs> See,
Buralar da çok güzel. Edgewater da çok güzel bir semt. Çok çok güzel bir semt hatta.
yeah.
Ama okulları biraz şey. İlkokul 2'ye kadar Edgewater'ın okulu var. İlkokul 2'den sonra komşu mahallelerin okuluna gidiyor.
Oh. Hmm.
Tenafly.
Oh. I want to eat.
Tamam, geldik anneciğim, geldik.
I want to eat rainbow ice cream. That I can eat some cones and some ice creams.
Burada birazcık tırtıklı Adoş. Whoops. Shake shake shake.
Six.
Evet, biz şimdi Starbucks'ımıza doğru gidiyoruz. Burası arabaya servis bir Starbucks. Sen girip alabilirsiniz ama biz genelde arabadan alıyoruz.
Starbucks.
Girmeye gerek kalmıyor.
Mommy, this is Tea Latte.
Ha. Yes, Chai Tea Latte Starbucks.
But that's Tea Latte, not Starbucks. But Mommy, when you be bigger, you are excited to climb the mountain with me. Why I be bigger and you bigger?
Arabayla yaklaşıp para çekebileceğiniz yer.
Amma, I want to solo more.
Drive-thru bankamatik diye geçiyor. Para çekiyorsunuz, işte çek veriyor biliyorsunuz vesaire.
I want to solo.
Para yatırabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz oradan da.
Excuse me.
Yani bankanın içine girmenize gerek kalmıyor. Burada drive-thru mantığı çok kuvvetli.
Game. Animal.
Size biraz menüyü de çekeyim.
Why is it not singing?
Burası Türkiye'deki Starbucks'lar gibi değil. Çok fazla yemek çeşidi yok.
Why is it not singing?
Açacağım anneciğim, bir dakika. Şimdi sıra geldi gibi çok kalabalık.
But I can't hear it.
Can I get a venti hot chai tea latte?
Okay.
And one tomato mozzarella panini.
Okay.
One cheese Danish.
Okay. Anything else?
One peanut butter protein bar you have from the fridge section.
The peanut butter protein bar. Okay. Anything else?
And one bottle milk.
One bottle of milk. I have regular low fat milk for kids.
Yes, yes.
Okay, that's okay. Anything else?
That's it, that's it.
We'll see you at the window. Thank you.
Thank you.
Your food, okay? Have a nice day, okay?
Thank you. You too.
Take care.
Hadi bakalım gel. Wow.
Wait, wait, we forgot.
No, we got everything anneciğim. We got everything.
But we forgot pink.
I got a milk, milk, not a pink drink.
But I miss the pink. I want me.
Ni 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 ni. Do you want ni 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 ni? Şuraya park edelim.
Oh, cute doggy.
Ay evet, çok tatlı. Oradan kafasını çıkartmış. Çok tatlı bir puppy'ymiş ya. Geç teyze, ne yapıyorsun? Geç. Geç teyze, geç geç. Heh. Gel buraya park edelim. Güzel mi?
5, 5.
Tamam. Ama videomuzu kapatalım. Don't forget to subscribe.
See you next time. Bye.
Bye. <laughs>